Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün E T S iki'de yine mod serüvenine devam ediyoruz. Size bu sefer Nissan üç yüz elli Z getirdim. Ee, biliyorsunuz ki Okan Çekici'nin yeni bir aracı ama tabi alalı çok oldu. Ee, gerçi yeni aracının markasından diyelim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi motor sesimiz var. Ee, araca uzaklaştığınız zaman kare oluyor rengi. Normalde yaklaşınca şöyle kırmızı oluyor. İşte böyle bir tasarımı var. Yani gayet güzel tasarım. Biz İstanbul'dan e, Kocaeli'ne doğru bir gidiş yapacağız. E, tabii ki uzun bir yolculuk olmayacak. Çok, çünkü videomuz uzun oluyor. Böyle e, olabildiğince gitmediğimiz yerlere gideceğiz. Normalde İstanbul'a gitmiştik ama Kocaeli'ne gitmedik. Bu sefer İstanbul'dan başlayıp Kocaeli'ne doğru bir gidiş yapacağız. E, araç modları yine kanalımda devam ediyor arkadaşlar. Hani sizler de böyle tarz bir video isterseniz kanalıma abone olup like atabilirsiniz. E, desteklerinizi bekliyorum. Abone olup hani bin abone yaparsak çok sevinirim. Şöyle tırcı abimizi de şey yapmadan. Antalya plakadayız. Bu arada yanlış şeye geçtik. Pardon. Antalya plakadan e, İstanbul'dayız ama olsun. Bir sonraki videomuzda da belki Antalya'ya gideriz yani. Antalya'dan da başlayabiliriz. Belli olmaz. Şöyle kimseye zarar vermeden önünüze kırayım. Frenleme gücü gayet güzel arkadaşlar. Onu sevdim. Şöyle sakinliğimizi koruyarak gideceğiz. Ya olabildiğince otobanda basmaya çalışacağım. Çünkü dört yüz yirmi kilometre kolay kolay bitmez. Yola bağlandıktan sonra tabii dediğim gibi hızlanacağız. Şuradan gelen giden yokken bağlanalım yolumuza. E, kanalıma destek olmak için arkadaşlar abone olup like atarsanız sevinirim. E, zaten bunu söylemiştik ama desteklerinizi bekliyoruz. Şu H G S'den bir geçelim. Yani aracın yol tutuşu biraz sıkıntılı gibi geliyor bana. Korkutuyor beni yani. Yani mouse'u çeviriyoruz ama görmüş olduğunuz gibi dönmüyor bir araç yapmışlar. Bir türlü toparlayamıyoruz. Kornası klasik. Biz sabit yüzde gideceğiz gibi gözüküyor yani. Hatta yüz yirmiye sabitleyelim. Bu bizim canımızı yakacak gibi. Bunda mümkün olduğunca sakin gideceksiniz arkadaşlar. Yoksa ha, yüz, şöyle yüz kırk beş iyidir. Çok da bağırmıyor. Yani direksiyon çok sıkıntı bunda. Ne kadar az çevirsem de, ya daha doğrusu ne kadar çok çevirsem de az dönüyor. Öyle bir sorun var yani. Şöyle denetlemeye gerek yok kardeşim, bu üç yüz elli Z'yi niye denetleyeceksin?
Şuradan güzel geçtik. Ee, dört yüz on bir kilometre gideceğiz arkadaşlar. Git bit ya görmüş olduğunuz gibi azalmıyor bile yani kilometre. O kadar şey ki yani. Yani artık sabitlemeye bile gerek yok. Bu, e, herhalde kaderimizde olan bir şey. Videoyu mümkün olduğunca kısa tutmaya çalışıyorum ama daha doğrusu videoları montajda artık yorulacağız. Onu da yapacak bir şey yok. Olabildiğince şey yapıyoruz yani. Şöyle bir basalım iyice. Yani arabanın hakkını vermek istiyorum ama arabanın kontrolü çok zor. Ve mouse'da daha da zorlaşıyor. Ee, buna dikkat edebilirsiniz. Bu yani durduk yere sola geçmenin bir sebebi yok diye düşünüyorum dayıoğlu. Bu yapay zeka gerçekten bir şey yani. Otogarda işimiz yok dayı, düz gideceğiz. Adana plaka. Şöyle çakallık yaparak aradan geçelim. Yine Emre'nin kullanma tarzıyla vitesine gaz bırakıp yapıyoruz. Devrini yakaladıktan sonra gazı bırakıyoruz. Bir daha öyle, e, vites atıyor araba. Yoksa rahatlamıyor. O da bazen unutuyorum. Araba bağırıyor. Bak şu anda araba istediğim gibi gitmiyor. Yani bunun şeyi yok ya. Arkamdaki dayı bana vuracak diye çok korktum ha. elli T L dedik. Oo. Polis abilerin birilerini yakalamış. Neyse biz yine basalım. Yani aracın kontrolü çok zor arkadaşlar. Onu söyleyeyim ama ben yani gidişini beğendim. Sevdiğim bir araçtır kendisi de. Şöyle dörtlülerimiz falan. Yani güzel araç, güzel araç olmasına güzel de ben yavaşlayayım ya bunu. Çok hızlı gitmeye gerek yok arkadaşlar. üç yüz elli iki kilometremiz varmış zaten ama böyle sakince artık şey yapacağız. Araba basık ama altını vurmuyoruz. Bu güzel bir şey. Böyle Kocaeli'ne doğru yola çıkalım. Ya böyle Türkiye arasında gitmemi istediğiniz yerler olursa arkadaşlar yorumlara belirtebilirsiniz. Ee, sizin isteğiniz üzerine de bir yere gidebiliriz. Ben şu anda gitmedim, görmediğim yerleri görmek istiyorum. Sizinle keşfediyorum çünkü haritayı. Dediğim gibi benim hesabım değil, arkadaşımın hesabı. Şöyle sakince. Bak arabanın direksiyonu mesela şu anda düz değil ama düz gidiyor. Yani böyle bir sıkıntı var yani. Düzelteyim mesela, hemen yana kayıyoruz.
Mümkün ya böyle sakince sürelim dışarıdan biraz. Köprü geçişimiz var. iki yüzü gördük, bıraktım. Yani araçta çok hızlı yapmaya korkuyorum açıkçası. Ne olacağı belli olmuyor çünkü. Hani biraz ya bakmak istiyorum kaça kadar gidiyor da bir sefer de sağa çekiyor yani. Anlamış değilim aracı. <clears throat> iki yüz onu gördük en son. Şu <coughs> şöyle sakince dönelim, yoksa dönemeyeceğiz. Çok hızlı, hızlı kullanmayacağım deyip çok hızlı kullanıyoruz. Sakinleşelim biraz. Yani mümkün mertebe ki iki şeride düştük. Bayağı yavaşlayacağız. iki yüz altmış sekiz kilometremiz kalmış. Güzel. Şöyle makasa girecektim, yetişemedik. Ufak bir, ıı, sıyrılmayla güzel döndük. La aradan geçelim dedim, adamı değiştik ya. Şöyle bayağı bir bak yani sola çekme artık, çekme. Ananı bacını dediğim çekme ya, bu nedir ya? Gerçekten artık sinir bozucu oluyor ama yapacak bir şey yok. Bazı şeylerin ya modda kaynaklı düşünüyorum yani. Gayet güzel bir mod gözüküyordu hani resimlerde. İlk başta da güzeldi ama şu çekmesi olmasa yani artık vuracağım, hiçbir şey yapacak, yapacak hiçbir şeyim yok çünkü yüz seksen dokuz kilometremiz kalmış. Kocaeli tabelasını gördüm yanlış görmediysem. Biraz hızlı gidiyoruz. Artık herkese vura vura. Ee, yüz altmış beşte falan gidelim. yüz altmış beşte böyle herhangi bir sallantı olmuyor. Zaten dönecekmişiz biz. Sinyalimizi de verelim de. Şu, şunu da kapatalım. Zaten aracın sağ tarafı böyle bir yükselişe geçiyor yani.
Şöyle biraz hızlanalım. yüz altmışa kadar çıkalım, sonra bırakacağım arabayı zaten. yüz altmışta sabit sabit gideceğiz. Yani yüz otuzda bile araba çekiyor ya sağa sola yani. Anlamış değilim. Ama kilometre olarak az kaldığı için çok şey yapmayacağım. Nereden diyor? Düz gidiyormuş. Az daha yukarı çıkacaktık yani. Yolları bilmediğim için navigasyon da anlaşılmıyor. Biraz şey olmamız gerekiyor. Yani yüz altmış beşi de koruyamadık bir türlü. yüz altmış beş yüz altmış beş gidecektik. Yine bir köprü. Şöyle bir geçelim. E, bu arada hala arkadaşlar mikrofondan haber gelmedi. Yani daha doğrusu şöyle iade şubesinde gözüküyordu da artık iade e, nasıl olacak bilmiyorum. Ben de ilk defa iade ettim bir ürünü. E, bakalım. Artık durumlara göre bir değişiklik yapılacak. Olmadı eski mikrofonuma dönülecek yani. Şöyle bir geçelim şuradan. Şu tırtıklı yollarda hissetmek güzel oluyor. Ben bu ya, Türkiye haritası çok güzel. Ben bunu sevdim. Sevmedim demedim ama biraz çok uzun sürüyor. Yani git git bitmiyor mesela. Hala bitiremedik. seksen dört kilometremiz kalmış. Ya onun dışında bazı yollarda araçlar oturmuyor. Ben onu hissediyorum yani. Bazen de yoldan kaynaklı bir sağa sola çekme oluyor. Ya, ya, ya bu hesap ya şeyde oluyor artık, e, kullandığımız modlardan da kaynaklı olabilir. Araç modundan bahsetmiyorum bu arada. Yani şeyini bilmiyorum. Bağırtmıyor. Biraz şeyini atalım. Bu da çok bağırıyormuş yani. Bağıran bir araç yapmışlar. Yani frenlemesi hızına göre güzel ida-, idare eder. Şöyle makaslarımızı ata ata da. Ha bak makasla güzel oluyor yani. Sakin sakin. Düşük hızlarda o kontrolü güzel oluyor ama o yolu ne güzel yapmışlar böyle aşağı yukarıla. Beğendim. Böyle Kocaeli yazısını gördük haritada. Gideceğimiz yer Kocaeli'ndeki evi işaretlemiştim. Oraya doğru gideceğiz. yüz altmışa kadar sakinleşelim. Allah, araba ne kayıyorsun be.
Şöyle bakınca güzel bir kayma hissettiriyor araç. Onu şey yaptım yani. Bakalım bu tek polisinin plakası ne? elli dokuz. Kocaeli elli dokuz olabilir, tam bilmiyorum. Gerçi şeyimize de geldik. Evimize de geldik. Güzel, araçta çok yakmamış. Polisin arkasından da böyle ne egzoz yapıyoruz abi. Derdimiz araca vurduk, iyi mi? Hadi polis amca hadi. Şuradan geçelim. Şurada da bitireceğiz. Aynen öyle, evimize geldik. Kocaeli'ndeyiz. Tuğla'dan bir ev, evet bitmemiş. Şöyle susturalım. Evet arkadaşlar, bugünlük de E T S ikideki mod serverimiz böyleydi. üç yüz elli Z ile sizlerle oldum. Bir sonraki araç videomuz ne olsun, artık hangi şehri isterseniz yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.